Herkese merhaba. Bu videomda sizlere bu görmüş olduğunuz telefon çantasını yapıyor olacağız. İlk olarak çantamızın alt taban bölümünü örmekle başlıyoruz. Zincir çekerek başlıyoruz. Daha sonrasında etrafından döne döne istediğimiz boyuta gelene kadar hep ikili trabzanlar halinde örüyoruz. Kullandığımız ip önemli aslında. Eğer benimle aynı ipi kullanmak istiyorsanız açıklamalar kısmında kullandığım ipin linkini bırakıyor olacağım. Tıklayarak oradan satın alabilirsiniz. Gerçekten çok farklı ve güzel olduğunu düşünüyorum. Diğer iplere göre daha güzel ve daha şık oldu. Tepe kısmına bir tane düğme yerleştirdim ve düğmemi de sabitleyebilmek için zincir yuvası hazırladım. Çantamın askısı olarak hazır zincir kullandım. Siz de bu şekilde kullanmak istiyorsanız tuhafiyelerden bu zincirleri bulabilirsiniz. Eğer bu şekilde hazır zincir kullanmak istemiyorsanız kullandığınız ipten çanta askısı örüp de o şekilde de kullanabilirsiniz. Şöyle de göstermek istiyorum. Kullandığım ip o kadar farklı ve güzel ki Metalıc yarn diye geçiyor. Şöyle göstereyim iç kısmından. Gerçekten çok güzel ve farklı bir ip ve dokusu var. Ben çantam için toplam olarak bir adet bu şekilde yumak ip kullandım. Evet, beni hala Instagram'dan takip etmiyorsanız açıklamalar kısmına Instagram adresimi bırakıyor olacağım. Tıklayarak takip edebilirsiniz. Şimdi çantanın yapılışına geçelim. İlk olarak ipimden bahsetmek istiyorum. Bal Yarn markasına ait Metalıc yarn ipini kullanacağım. Etiket bilgisi olarak da şu şekilde yüz yirmi ve yüz otuz gram arası bir ip ve elli metrelik bir ip kullanmış oluyoruz. Ee, şöyle baktığımızda ise ipimize uygun olarak da beş ve yedi milimlik kullanın diyor. Ben beş numaralı tığımı kullanacağım ve ipimiz de yüzde yüz polyester bir iptir. Şimdi ipimi şu şekilde orta kısmından ipimi çekeceğim ve zincir çekerek başlayacağız. İpimi parmağıma doladıktan sonra zincir çekerek başlıyoruz. Ben telefonumun boyutuna göre zincir sayımı belirledim. on tane zincir benim telefonum için yeterli geliyor. Bu şekilde toplamda on tane zincirimi çekiyorum. Evet, toplamda on tane zincirimi çektikten sonra tığım ipimi doluyorum. Hemen yandaki zincirin içerisine batıyorum. İpimi çekiyorum. Tığımda üç tane ipim var. İlk olarak ikisini çıkıyorum. Bakın bu şekilde. Daha sonra ikisini çıkıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Tekrar tığımın üstü ipimi doladım. Yandaki zincirin içerisine batıyorum. İpimi çekiyorum. Tığımda üç tane ipim var bu şekilde. İlk olarak ikisini çıkıyorum. Daha sonra ikisini çıkarak ikili trabzan örüyoruz. Şöyle tekrar tığımın üstü ipimi doladım. Yandaki zincirin içerisine battım. İkisini bir, ikisini bir alarak ikili trabzan örüyorum. Daha sonrasında tekrar tığım üstü ipimi doladım. Yandaki zincirin içerisine geçtim. İkisini bir, ikisini bir çıkarak ikili trabzan örüyorum. Şimdi sıra sonuna kadar her gördüğüm zincire birer defa batarak ikili trabzan örüyorum.
Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Zincirlerime birer defa batarak ikili trabzan ördüm. Sıra sonuna geldiğimizde tığım üstü ipimi doluyorum. Bakın son zincirin içerisine tekrar batıyorum ki köşeyi rahat dönebilelim diye. Tekrar ikili trabzan yaptım ve bakın burada köşeye dönmüş olduk. Şimdi tığım üstü ipimi tekrar doladım. Hemen yandaki bakın ikili trabzanın altında kalan zincirin devamını örüyorum. Karşılıklı olacak şekilde. Şimdi buraya bir tane ikili trabzan ördüm. Tığım üstü ipimi doladım. Trabzan tam altında kalan zincirin devamına batıyorum. Bakın burada tekrar bir tane ikili trabzan ördüm. Tığım üstü ipimi doladım. Yandaki zincir boşluğuna battım. Bir tane ikili trabzan ördüm. Yandaki zincir boşluğuna batıyorum. Bir tane ikili trabzan şeklinde bakın karşılıklı burada zincirlerimizi doldurmuş oluyoruz ikili trabzanla. Şimdi sıra sonuna kadar aynı şekilde doldurup gelelim. Şimdi gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar geldim. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın zincirimizi karşılıklı ikili trabzanlarla doldurmuş olduk ve küçük bir taban hazırlamış olduk. Şimdi sıra sonuna geldiğimizde ilk yaptığımız bakın ikili trabzanın tepesine batıyorum. Bu battığım ipi direkt tığdaki ipten çıkartıyorum ve kaydırma yapıyorum. Burada tekrardan bir tane zincir çekiyorum ve bir üst sıraya çıkmış oluyorum. Şimdi bu aşamada telefonunuza bu ördüğümüz parçayı deneyin. E, burası alt kısmına denk gelmesi gerekiyor. Böyle yukarıya doğru telefonumuzu istediğimiz boyutuna gelene kadar örüp tamamlayacağız. Şimdi burada eğer e, benim ördüğüm zincir sayısı sizin telefonunuza uygun değilse zincir sayınızı on değil de on iki, on üç ya da on beş tane zincir ile de başlayabilirsiniz. Ben kullandığım ip ve tığa göre belirliyorum zincir sayımı. Bunu da söylemek istiyorum. Şimdi burada tığım ipimi doladım. Şimdi burada normalde ikili trabzan tepelerine batardık. Ama tam bu ikili trabzan ve yanındaki trabzanın orta boşluğuna batıyoruz. Bakın ipimi çektim. İkisini bir alıyorum. Daha sonrasında yine ikisini bir çıkarak burada ikili trabzan örüyoruz. Tekrar tığım üstü ipimi doladım. Şuradaki iki tane ikili trabzan tam orta boşluğuna batıyoruz. Bakın boşluğa battım. Bir tane ikili trabzan ördüm. Tekrar tığım üstü ipimi doladım. Bakın trabzanların tam orta boşluğuna şu noktaya batıyorum. İpimi çekiyorum. İkisini bir, ikisini bir alarak ikili trabzan örüyorum. Bakın bu şekilde bir görüntü elde etmemiz gerekiyor. Tekrar tığım üstü ipimi doladım. Yandaki ikili trabzan boşluğuna battım. İpimi çektim. İkisini bir, ikisini bir alarak ikili trabzan örüyorum. Şimdi bu şekilde olacak modelimiz. Sıra sonuna kadar gelelim. Hep aynı şekilde her gördüğüm ikili trabzanın şu ara boşluğuna batıyorum ve bir tane ikili trabzan örüyorum. Sıra sonuna kadar gelelim. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Bakın gösterdiğim şekilde örüp tamamladım. Şöyle detaylı da göstermek istiyorum. Bakın tam iki tane ikili trabzan orta boşluğuna battım. Bu şekilde birer tane ikili trabzan örerek sıra sonuna kadar geldim.
Şimdi sıra sonuna geldiğimizde nasıl kapatacağız sıramızı? Şimdi burada bir tane zincirimiz var ve ikili trabzanımız var. Tam ikili trabzanın tepesine batıyoruz. Bu battığımız ipi direkt tığdaki ipten çıkartıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz ve bir üst sıraya çıkmış oluyoruz. Tekrar tığımın üst ipimi doluyorum. Bakın üçüncü sıramıza gelmiş olduk. Şimdi bu zincir çektiğimiz noktanın hemen bakın dibindeki yine ikili trabzanın orta boşluğuna batıyorum. Ve bir tane ikili trabzan örüyorum. Şimdi yandaki ikili trabzan boşluğuna battım. Bir tane ikili trabzan ördüm. Şimdi yanına geçiyorum. Bir tane ikili trabzan şeklinde istediğimiz boyuta gelene kadar bu şekilde örgümüzü örüp tamamlayacağız. Şimdi ben telefonumun boyutuna göre ayarlayarak ilerleyeceğim. Diğer ipimle ben örüp tamamladım telefonumun boyutuna göre. Şu şekilde göstermek istiyorum. Bakın hep istediğimiz uzunluğa gelene kadar örgümüzü bu şekilde örüp tamamlayacağız. Telefonumuzun boyutuna göre bunu ayarlayacağız. Ben kaç santim uzunluğunda örmüşüm? Hemen fikir olması açısından söylemek istiyorum. Şöyle baktığımızda en olarak da on üç santim, şöyle boy olarak baktığımızda ise on altı santim uzunluğunda bir boy örmüşüm. Sıra sayısı olarak da toplamda on sıra örüp e, çantamın boyutunu tamamlamış oldum. Şimdi buradan devam edeceğim. Bakın zaten hep gösterdiğim şekilde olduğu için burayı şu şekilde gösterebilirim. Tekrar tığım ipimi doluyorum. Bakın istediğimiz uzunluğa gelene kadar hep aynı şekilde örüp tamamlıyoruz. İki tane ikili trabzanımızın şu orta boşluğuna batıyorum. Bir tane ikili trabzan örüyorum. Şimdi yanına geçiyorum. Bir tane ikili trabzan örüyorum. Bu şekilde bakın yine sıramı kapatmayı tekrar göstermek istiyorum. Burada yapmış olduğumuz zincir var. Zincirin hemen yanındaki ikili trabzanın tepesine batıyorum. Bu battığım ipi direkt tığdaki ipten çıkartıyorum. Sıramızı bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Şimdi burada şöyle çantamın düz tarafını çeviriyorum. Bir tane düğme dikeceğim. Bakın şöyle bir tane düğme ayarladım. Bunu buraya dikmeden önce arka tarafından şöyle bir zincir yuvası hazırlamak istiyorum bu kalan ip parçamla. Şimdi bu zincir yuvası için de şu şekilde yapacağım. Zincir çekiyoruz normal burada bitirdiğimiz noktadan devam ediyoruz. İki tane zincir çektim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane zincir çektim. Şimdi bir deneme yapacağım. Şöyle çantamı düz yüzünü çeviriyorum. Şu uç kısmına dikeceğim. Şöyle zincir yuvamı alıyorum. Bakın şöyle esneyen bir ip olduğu için şöyle esnetiyorum. Bakın bunu buradan şu şekilde arkaya doğru götüreceğim. on tane zincir yetmedi. Şöyle birkaç tane daha yapacağım.
on bir, on iki, on üç. Tekrar denemek istiyorum. Siz de bu şekilde yaparak düğme boyutunuza göre düğme yerinizi ayarlayabilirsiniz. Şöyle yerleştirdikten sonra çekiştiriyorum ve arka kısmını şu şekilde sabitleyeceğim. Şimdi bu kadar zinciri yeterli. Şöyle arka kısmını çeviriyorum. Bir de düzeltiyoruz bu şekilde. Şimdi arkadan iki tane ikili trabzan tepesi atlıyorum. Üçüncünün tepesine batıyorum. Bu battığım noktaya bakın. Oluşturduğum zincir yuvasını sabitliyorum. Tekrardan bir tane zincirimi çekiyorum ve kalan ipimi de şöyle çekiştiriyorum. Şimdi bu ip parçasını da burada keseceğiz. Şöyle kalan ip parçamı da kesiyorum. Şöyle kısa kalan ipimizi de geriye doğru çekeceğim. Aralardan şöyle yerleştiriyorum ve içeriye doğru çektik. Düğmeyi dikmek için de iğnemi ve ipliğimi ayarladım. Şimdi düğmeyi de şu noktaya dikeceğim. Bakın arkadan iğnemi sabitliyorum. Dikiş iğne ipliği yardımıyla normal dikiyoruz. Şöyle ipimi sabitledim. Daha sonrasında düğmemi aradan yerleştiriyorum. Ve karşılık gelecek şu noktadan içeriye doğru çıkıyorum. Ve düğmemizi sabitledim. Şimdi bu şekilde bunu da buraya sabitleyeceğim. Şimdi gösterdiğim şekilde düğmemi iyice sabitledikten sonra şöyle hazırladığım zincir yuvasından düğmemi yerleştirdim. Ben bu şekilde çantama hazır zincir askı kullanacağım. Ee, uç kısımlarında şu şekilde aparatlarım var. Bunları çantamın kenar bölümünden sabitleyeceğim ve bu şekilde kullanacağım. Siz de eğer bu şekilde kullanmak istiyorsanız bunları tuhafiyeden bulabilirsiniz. Bakın bu şekilde gayet güzel şık oldu. Eğer bu şekilde zincir askı kullanmak istemiyorsanız da ipinizden uzunca bir zincir çekerek de köşe noktalarından sabitleyip bu şekilde de kullanabilirsiniz. Gayet güzel olacaktır. Burası artık tamamen sizin zevkinize kalmış. Ben toplam olarak bir adet yumak ip kullandım. E, tam telefonumun boyutuna göre hazırlamış oldum. Evet, çantamın yapılışı bu şekildeydi. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve güzel yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.